Ay hocam gelmiş hocam. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu bölümlerimiz devamını istiyorsunuz. Dediğimiz gibi like abanıyorsunuz. Abone de oluyorsunuz. Hepiniz öpüyor. Şimdi videomuza geçebiliriz. Hocam geldim hocam ya.
Hadi ya. Hadi be. Allah Allah. Okulun son günleri niye geliyorsunuz ya?
Ay hocam yavaş ama ya.
Aa, aa, aa.
Hocam bunu Allah <laughs> için bu nasıl araba ya?
Ya ne var benim arabamda? Mis gibi araba.
Ben gidiyorum hocam. Vallahi yürüyerek gitsek daha sağlıklı ya.
Ha, tozumu yutarsın tozumu.
Aa,
Hocam ya bizim Cumali nerede ya? Aa.
Ya, okulun son günleri diye gelmiyorlar herhalde artık, ne bileyim.
Hocam ne okulun son günü? Daha kaç ay var okulun bitmesine ya?
Kaç ay mı var? Harbi mi ya?
Evet hocam siz ara tatili mi saydınız?
hocam.
Ne yaptınız? Bir tane ara tatil var ya önümüzde.
Allah Allah. Allah. Google'da öyle yazıyordu ya. Ulan Google.
Neyse. Hocam. Aa peynir de yok hocam.
Beni.
Aa, bugün gelmediler mi okula?
Evet yokmuş.
Cumali ile peynir aynı anda gelmemesi biraz garip oldu Diana.
Acaba ne oldu? Acaba birbirleriyle dövüştüler de hastanede yatıyorlar mı?
Ay hocam ne? Hocam kafanızda niye kuruyorsunuz böyle şeyler?
<laughs>
Allah Allah.
Hocam.
E hocam biz şimdi iki kişi miyiz ya? Aa.
Evet şu gözlüğümü çıkarayım şöyle. Hadi oturun, ders işleyeceğiz.
Hocam ne dersi gözünü seveyim iki kişiyiz ya.
Hadi otur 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 otur.
Ya.
Şaka yaptım, ne ders? Tabii ki ders işlemeyeceğiz.
Ne yapacağız hocam?
Çocuklar, şimdi size mükemmel bir haberim var. O yüzden gelin.
Allah Allah.
Aşağı konferans salonuna gelin.
Ay hocam yemin ediyorum seviyorsunuz böyle kaosları ya.
Tabii ki seviyorum.
Ne var hocam yukarıda açıklasanız ne olacak yani?
Geç. A- ya otur bakalım şöyle, siz şöyle oturun, ben şöyle <laughs> kürsüme geçeyim.
Hocam iki kişiyiz.
Ses, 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 bir iki üç, bir iki üç. Evet çok güzel. Şimdi e, bildiğiniz gibi bize bir okul geliyor.
Evet hocam siz söylemiştiniz okulu.
Geldi.
Onlar ne zaman gelecek hocam?
Evet yerleşiyor. Onlar büyük ihtimalle bir beş dakikaya gelecektir. Ben de aynı hocalarını aradım. beş dakikaya gelecekler.
Ay ciddi misiniz?
Kesinlikle bir saygısızlıktır.
Aa.
Kavgadır istemiyorum.
Hocam biz zaten yapmayız öyle şeyler de siz gelmeyen kişileri söyleseydiniz keşke. Onları da onlar da gelmemişti şansınıza.
Ya Allah sana. Sus lan. Evet. Evet geldiler.
Ay ay Berkay.
Ee, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar hocam, merhabalar.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz hocam.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hocam bunlar sizinkiler mi? İşte bunlar da benimkiler.
Ay ne kadar az-
Ay hocam bunların okul formaları bizimkine benzemiyor.
Evet. Hocam şu formalara bir el atmak gerekiyor.
Serbest takılıyoruz ya hocam.
ben halledeceğim onları. Siz hiç merak etmeyin de siz ne kadar azsınız ya.
Ya şey bizimkiler bugün gelmedi ya.
Ay ambulans geçiyor herhalde ya.
Evet ya.
Galiba ya.
Allah,
Bakayım.
Geçmiş olsun.
Allah yardımcısı olsun hocam.
Ne olduysa artık geçmiş olsun ya. Çok yazık, çok yazık.
<clears throat>
Neyse evet şimdi e, çocuklar tanıştırayım şimdi hepiniz. Evet oğlum ismin ne?
Emir hocam.
Emir çok güzel bir isim. Bunu ben tanıyor gibiyim ama ismin ne?
Hocam Berkay.
Ha, bu çocuk mu ya?
Ay Berkay.
Evet, e, ismin ne?
Hocam Miraç.
Hangi okul ya bura?
Miraç seni çok sevdim. Evet kızım ismin ne? Maşallah boya bak.
Asena hocam.
Maşallah kızım neyle beslediler seni?
Efendim hocam?
Yok bir şey. Evet ismin ne kızım?
Gül'ün ismim.
Gülün çok güzel bir isim. Evet bu ikisini biliyoruz zaten tatilde görmüştük.
Hocam Açelya ben.
Aha, aynen.
Irmak hocam.
Evet çocuklar bu kadar
Merhaba Selin hocam.
sınıfa geçebilirsiniz.
Merhaba çocuklar.
Sınıfa geçebilirsiniz çocuklar.
Hocam bir şey diyeceğim ben, sorum var.
Ha, evet, evet.
Hocam Selin hoca derslerimize girecek mi?
Evet. Evet çocuklar şimdi gelin bir formalarınızı el atalım.
Hop hop hocam ne forma değiştirmesi ya?
Oğlum gel gel.
Ya hocam ya bu formamız güzeldi bizim.
Adama bak ya.
Yok yok değil. Evet çocuklar.
Hocam güzel bir şey olmazsa giymem ha.
Şimdi eee, çok güzel bir şey var içeride. Şimdi sıra sıra girin değiştirin. Her ilk erkekten girsin erkek erkekler utanmaz herhalde. Girin. Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim şöyle.
Ay,
Ne oluyor ya?
Hocam,
Birisinin çantası.
pardon,
hocam bu formalar bana olmuyor ya.
Ha, nasıl olmuyor ya?
Hocam bir beden büyüğü var mı bunların?
Beden bir getireceğim ben girsen.
Tamam hocam.
Hocam ben üstü giydim de altı giymesem olur mu ya? Güzel gibi bence altın.
Tamam iyi oldu bu. Güzel oldu sana. Sen tamam sen gidebilirsin.
Diana ben gidiyorum sınıfa, sen gelirsin birazdan.
Tamam.
Ay ne yapacağım ya ben? Ya Berkay'la karşılaşırsam?
Allah!
Ay
Ya oğlum yavaş.
Hocam kusura bakmayın ben sınıfı soracaktım da.
Ya gel gel götüreyim. Ana ana sen de mi sınıfa girdin? Gelin.
evet hocam. Merhaba.
Merhaba merhaba.
Ar- Arkadaşlar sınıfınız burası. Şöyle gelin girin.
Yerleri ne yapacağız hocam?
Yerleri şimdi şu duvara dizilin. Ben oturtacağım sizi. Dizin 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 dizin. Buraya oturmayın. Buraya toplantı odası ya.
Hocam.
Bunu niye buraya getirmişler?
Hocam ben karşı oturmak istiyorum da.
Kalkın buradan. Ben halledeceğim oğlum bir dur. Şimdi evet. E, <laughs> rahat mısınız hocam? Oturun oturun. Estağfurullah oturun hocam. Şimdi evet Emir gel oğlum.
Teşekkürler.
Sen şimdi e, uzun boylusun. Sen arkaya geç. Şuraya geç sen uzun boylusun sen gelirsin.
Şimdi sen Miraç'cığım gel sen de maşallah dev gibi boy dev gibi. Gel sen Emir'in yanına bak.
Hocam sizden uzun ha.
Hocam ben şu bayana oturmak istiyorum da.
Maşallah. Öyle mi atlayacak? İyi tam şuraya geç. Şuraya geç şuraya.
Nereye?
Buraya buraya. Maşallah ben aslında açı ya ben aslında şu uzun kızı seni oturtacaktım ama sen kendin bilirsin.
Evet, evet, evet. Yanıma getirin hocam.
Tamam açamadım Emir'in yanına otur Emir.
Tamam, tamam.
Evet şimdi Açel'cim gel. Sen şimdi biraz kısasın. Sen şuraya otur. Otur şuraya.
Tamam hocam.
Ne alacağım sen zaten cücesin. Gel kızım sen şuraya. Tam ortaya şuraya otur.
Nereye hocam? Buraya mı buraya mı hocam?
Buraya. Tamam oraya alalım.
Hocam oraya başkası oturacaktı.
Hocam bu arada gelmeyenleri de oturtmanız lazım.
Oğlum sen
Biliyorsunuz değil mi? İki kişi de gelmedi.
ona ben o ikisini ben o üçünü halledeceğim.
Hatta üç kişi ama.
Miraç sen arkaya otur. Ben aslında seni arkada oturtacağım.
Hayır, yanıma yanıma.
Yanın olmaz. E, evet e, ha, efendim hocam.
Aa hocam bu arada bizden de iki kişi gelmedi. Nurgül ve Mike.
Aa, nasıl? Olur öyle hocam öyle şeyler yani.
Hocam biz bu sınıfa sığamayacağız herhalde.
Ben
Ben büyütürüm sınıfı ya gerekirse. E, evet e, kızım Diana mıydı senin ismin?
efendim.
Gel. Gel sen de e, tam şuraya otur.
Tamam hocam.
Yanıma oturabilir.
Kem göz aman işte Irmak e, gel kızım.
Ne hocam?
Kızım gel. Sen de şuraya bak otur tam şuraya.
Ay keşke bu gelmeseydi ya.
E, evet e,
Keşke.
Bir şey mi dedin?
Berkay'cığım gel oğlum. Evet Berkay'cığım.
Yo bir şey demedim.
Senin ben akıllı olduğunu duydum. Seren Hocan öyle dedi. Sen de şuraya otur.
Hocam en ön değil de böyle bir arkaya geçsem olur mu? Ve arkada daha iyi konuşalım.
Valla ben akıllıları öyle oturturum sadece. Geç oğlum.
Hocam, hocam ben biraz sıkıntı vardı benim aklımda.
Yok oğlum sen otur.
Berkay otur işte ya, ne olacak?
Ben Selen Hoca'na çok güvenirim. Onun sözünden çıkan.
Akıllı değilim ben ya.
Otur oğlum sen otur otur.
Ya hocam keşke yanıma ver- vermeseydiniz hocam.
Ee, kızım gel sen de. Efendim.
Keşke yanıma neyse.
Ya bir şey olmaz be. Gel kızım şu Miraç'ın yanına şöyle.
Ya. Hocam bak deve gibi o aslında.
Tamam hocam.
Önüme geçsin benim.
Gelincim sen de şu Emir'in yanına geçebilirsin. Evet hocam e, beğendiniz değil mi?
Evet. Tamam hocam.
Beğenmediğiniz biri varsa ben değiştireyim.
Hocam hocam yapmayın gözünüzü seveyim.
Ee, çok güzel, çok güzel oldu.
Çok güzel. Tamam hocam. Şöyle Cumali'ye de şuraya bir tane sıra dikerim. Şuraya Cumali'ye atarım. Şuraya şimdi bir tane peynire falan hallederiz yani hocam.
Hocam biraz
Tamam hocam.
Buyur.
kalabalık sanki. Biz bu kadar alışık değildik kalabalığa da.
Ya, buyurun hocam. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Misafirler geldi böyle sarı saçlı çıyanlarla doldu
Aa ne oldu?
Yani
Ne diyorsun?
hocam buralar.
Evet.
Ne diyorsun?
istemiyorduk ki buraya gelmeyi.
Ağzına acı biber sürerim. Ee, onlar kalıcı, onlar misafir değil.
<laughs> Hocam ama doğru söylüyorum.
Kendi saçın da
Arkamızdan neler neler
Yok.
sarı ama neyse.
yapan insanlar var.
Kızım ne diyorsun? Hocalarım burada ya. Ay, evet şaka yapıyor.
Yok hocam, biz öyle bir şey yapmayız yani.
Nazancığım sen çok tatlısın.
Efendim hocam.
Çok tatlısın sen.
Sağ olun hocam, siz de çok tatlısınız.
Hı hı.
Hocam biz neyiz?
Evet.
Bize de iltifat eder misiniz ya? Köpek miyiz?
Ya hocam bunu
Sen mi?
<laughs>
Sen, sen tam bir sokak çocuğusun Berkay maşallah.
Sağ olun hocam, sağ olun, sağ olun.
Ne demek? Sen de tam bir fakirsin Miraç'cığım.
Hocam değilim ya.
Hocam Miran'la Miraç'ın birazcık böyle e, benzerliği yok mu Cumali ile?
Kızım valla ben de ondan şüpheleniyorum.
Va- Değil mi hocam ya?
Acaba kayıp kardeş falan mı yani? Olabilir, olabilir. Miraç'cığım sen şu saçından bir örnek versene bana ya, lazım olabilir şöyle. Isırayım şöyle.
Aa hocam ne yapıyorsunuz?
Hmm. Şunu koyayım. Bir şey yok, bir şey yok. Otur sen. Nazancığım.
Efendim hocam.
Yerini iyi mi?
Yani şüpheli hocam, biraz gerginim.
Değiştireyim mi?
Hocam yer yok zaten.
Olur olur.
Ya zaten değiştirmeyecektim ki.
Hocam isterseniz şu geçsin Irmak. Ben kenarda
Ay hocam o
Yok yok.
böyle biraz da.
benim yanıma gelmesin.
Sen gel.
Vallahi vallahi çok büyük kavga çıkar hocam,
Yok yok Berkay
Aa,
haberiniz olsun.
böyle iyi ya.
bak kız, kızlar kavga edecek.
Boş ver.
Oğlum sen otur hadi.
Ya bak dur, ne güzel yanımda oturacaksın işte, geç ya.
Yok yok böyle iyi böyle.
Otur otur. Otur sen otur.
Ben onun yanına oturmam zaten.
Evet evet Selin hocam e, siz e, istediğinizi yapabilirsiniz. Ders mesleğini şey yapabilirsiniz hocam.
Ben şurada otursam iyi ya.
Siz de mi oturacaksınız? Ya? Neyse evet e, çocuklar bugün ha
Hocam, hocam siz geçen hafta dediniz ki bir proje vardı dediniz. Ee, onu yaptıracağım demiştiniz.
Evet.
O projeyi nasıl yapacağız hiç bilmiyorum ben hocam.
proje kim ya? Ha proje. E, evet evet tamam tamam. Doğru doğru tamam evet. E, Selen hocam seçsin projeleri. Ben ona layık gördüm.
Ya teşekkür ederim.
Ne demek ne demek? <laughs>
Hmm. Ben ilk öncelikle enerjisine inandığım iki öğrenciyi seçeceğim. Ee, Nazan'la Berkay. Gayet güzel yaparsınız bence.
Ne?
Hocam,
Ee,
Irmak'cığım senle de ee, Diana olur.
Allah.
Güzel olur.
hocam ben Berkay'la neden olmuyorum?
Ne hocam ben ama olmam ya.
Çocuklar bana karşı biraz saygılı olur musunuz? Neyse.
Aa,
Açelya'yla hmm, Gül'ün olsun.
Tamam hocam.
Miraç'la ee, As Ay, Asena.
Tamam hocam.
Heh. Kızım sen niye bu kadar uzunsun? Nereden geliyor bu genetik?
Bilmiyorum hocam yani.
hocam hocam Emir kaldı Emir Emir kaldı.
Akrabadan.
Emir.
Emir de bence e, Açelya Gül'ün takım olsun, üç kişi yapsın onlar.
Ya
Onlar biraz şey hocam geri onlar.
evet evet olur.
Hocam ya.
Hocam Cumali kalıyor.
Ya hocam ben
Cumali, Cumali ile de peynir yapıyor.
Hocam ayıp oluyor yani.
Evet.
E, Nurgül'le de Mike yapacak zaten.
ya acaba peynir nerede ya?
Hı hı.
Berkay'a soramam ki peynirin nerede olduğunu ya.
Ya bir şey diyeceğim.
Mesajlarıma da dönmedi. Ay.
Berkay.
Tamam hocam.
Ya sizde bir tane çocuk vardı ya böyle kahverengi saçlıydı.
Kim o?
Kahverengi saçlıydı böyle. Oo falan konuşuyordu ya böyle değişik değişik. Kimdi ismi ya?
Hocam ne, ne yapıyorsunuz siz ya?
Ya peynir miydi? Pasta mıydı?
He.
Neydi ya çocuğun ismi?
Hocam o araba kazası mı ne geçirmişti ya?
Ne?
Oo, çok geçmiş olsun.
Nasıl ya?
Çok geçmiş
Hatırladığım
Neden?
olsun.
kadarıyla. Çok mu merak ettin?
Evet. Be- demek
Aa,
Nereden bileyim ben ya?
o yüzden mesajıma cevap vermiyor ya. Ay hoc
hocam geliyorsunuz, geliyorsunuz. İzleyin, izleyin.
Hocam.
Aa,
Ee, hangi hastanede acaba ya?
Hasbinallah ya.
Ay hocam ben çok merak ettim.
Nazancığım,
Nasıl bulacağım ben onu?
kızım belli değil adam belki diyor ya.
Ya bu nasıl arkadaş? Sen nasıl arkadaşsın ya? Öf.
Hocam.
Aa, yakışmıyor kızım size. Efendim oğlum.
Hocam benim şuraya biraz şuraya yaklaştırsak olur mu? Ben tahtayı göremiyorum da. Biraz şöyle yanaşsam şuraya.
Gö gözlerini çıkarırsan göreceksin oğlum.
Şöyle yanaş.
Yok sen iyisin burada.
Yok hocam. Biraz yaklaştıralım hocam ya.
Miraç'ım tahta yok.
<laughs> Hocam nasıl tahtamız yok?
Tahta yok.
çocuklar ben buraya e, misafir olarak yeni geldiğim için şuraya bir tahta yaptırmaya düşünüyorum değil mi hocam?
İmre bekliyor. Çok sağ olun hocam. Hiç gerek yok hocam. Çok sağ olun.
Bir şey değil, bir şey değil.
Nereden görüyorsun değil mi hocalar var. Ne şöyle kankam okulunuz burada bitsin. Yarın projeleri getiriyorsunuz. Getirmeyeni bırakırım.
Ay hocam bir günlük vakit mi olur ya?
Of ya.
Alır alır hadi.
Hocam başkasına verseniz olur ya aslında. Ben başkasıyla olayım.
Yok yok ya hadi hadi hadi. Hadi.
Üf.
Of.
Aslan seni evine bırakabilirim istersen.
Ya Berkay.
Söyle ya.
Ee,
Tamam atla atla.
neyse hadi gel gidip yapalım şu projeyi de bitsin ya.
Araba da kalmadı ki ya.
Ee,
Kral bakar mısın ya?
Oo efendim reis.
Ya hacı bizi...
Aa Berkay.
Lan Miraç sen miydin?
Ha benim benim atlayın ya.
He. Hacı bizi bırakabilir misin ya?
Tabi tabi. Nereden tarif et bana.
e, senin evine mi gidelim, benim evime mi gidelim?
Nazan sen tarif eder misin? Valla benim biraz
O ne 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 ne. Ya kardeşim dikkat etsene biraz ya.
kaza yapıyorduk ya.
Önünüze baksanız hocam.
Aa, kim lan o?
Hangi eve gidelim Berkay?
Oğlum bak beni oraya getirme.
Hocam işinize bakın hocam. Nazan senin eve gidelim, benimki biraz ters kalıyor.
Tamam, sağdan gideceğiz.
Tarif edin bana.
Sağ. Sol yapacağız sonra. Evet. Hemen sağdaki. Evet. Teşekkür,
Allah!
Allah be birader ne yapıyorsun ya?
e, teşekkür ederim.
Kusura bakmayın ya.
Sağ olasın sağ olasın Allah'a emanet.
Bu araç sıkıştı ben ne yapacağım? Nasıl çıkaracağım bunu?
Ee, çekici çağır gelir.
Dur ben dur bakayım ben işte profesyonelim. Heh.
Eyvallah.
İyi, hadi gel o zaman Berkay.
Allah'ım yarabbim.
Ee, işte burası da benim evim. Zaten biliyorsun gelmiştin bir, bir defa.
He, pek güzel pek güzel. Aynen.
Ee, şurada kapıda konuşmuştuk hani seninle. Ee, o Ha, nasıl hatırlayayım?
Hatırlayamadım ya.
Hatta bana dedin ya Irmak bana yalan söylemiş, hafızam yeri geldi, yeni geldi falan filan dedin.
He, doğru. Tamamdır, biz işimizi yapalım ben gideyim.
Niye yüzüme yüzüme niye bakmıyorsun? Utanıyor musun? Anlamadım.
Ne utanması, saçım önüme geliyor da biraz. İşimizi yapıp berbere kaçacağım ben.
Ee, evet. Tamam geç otur. Ben kitap falan getireyim.
Peyniri nereden tanıyor ben anlamadım ya. Bir de bu Cumali ile sevgiliydi. Ben bunun evinde ne yapıyorum ya? Gelsin de ben gideyim bari. Ne oluyor lan? Buyur birader. Buyur.
Nazan burada mısın? Bu kim ya? Berkay sen değil misin bu ya?
Hocam siz ne arıyorsunuz? Ben kargocu zannettim ya.
Ha ben yok ben şey ya tarım şeyleri satıyorum da e, burası mı sipariş ettin?
Hocam siz verin ya.
Vereyim şöyle de Nazan sipariş etti. Al. Hadi görüşürüz.
Allah sağ olun hocam.
Kim gelmiş? Kapı niye çaldı?
Ya Şinas Hoca gel de ben gidiyorum ya.
Nereye ya?
Öyle bir işim vardı da benim.
Ama proje yapmamız lazım.
Sen böyle ufak ufak yaparız, ben sana giderim.
Ee, bence gitme otur gel şurada proje yapalım.
Ya sen Cumali ile sevgili değil misin arkadaş?
Ee, gerçeği söylesem mi ya? Bence söyleyeyim. Ya asıl bir şey diyeceğim bak sana ama sakın kızma tamam mı?
Söyle.
Ya şöyle biz Cumali ile sevgili değiliz aslında.
Allah Allah. Neydi bu şimdi?
Ee, Şinasi Hoca öyle dememi söyledi. Çünkü öyle de e,
Dört dört alo.
Birader dur bir ya.
Alo.
bu kim? A- hocam
Kızım yanlış kargoya göndermişim siz onu bana verirseniz.
Allah Allah.
Bir dakika.
Bana bunu geri verin ya. Hı, ver tamam.
Neden?
Ver. Tamam ya ver şunu ya. Tamam ver ya.
Ne değişik bir adam böyle bu ya.
Ee, yani Berkay anlayacağın benim aslında söylediklerimiz yani Cumali ile ben sevgili değiliz.
Hasbinallah ya. Ne oluyor hocam, ne oluyor?
Ya çok susadım bir tane de su verebilir misiniz ya?
Tabii hocam.
Ya bir içerim de geleyim hiç böyle bayağı da gülmüyorum ya.
Buyurun hocam.
Soda mı? En sevdiğim.
Seversiniz hocam siz. Burada kaldınız ya bir hafta.
En sevdiğim. Evet çok güzel. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Ödev nasıl bakayım? Ee, daha başlamamışsınız.
Ee, hocam şimdi başlayacağız. Kitapları getirdim de tam başlayacaktık. Siz geldiniz hocam.
Allah Allah. İyi hadi bakalım.
Evet.
Yani.
Neyse. Yani yani anlayacağın öyle Berkay.
Ne ya, yol geçen anladın ya. E bu sen peyniri nereden tanıyorsun peki? Bu onun için merak ettim falan.
Ee, Peyniri nereden tanıyorum? Peyniri biz bir yerde karşılaştık, arkadaş olduk. Sonra o bizim okulumuza geldi. Şimdi okul arkadaşıyız ama bugün gelmedi işte dediğim gibi mesajlarıma da dönmüyor. Normalde çok yakındık onunla.
Allah Allah ya.
Sen nereden tanıyorsun peyniri?
Benim niye haberim yoktu? Ha, benim çocukluk arkadaşım ya.
Ne? Ciddi misin ya?
Bildiğin.
Onun yakın arkadaşı sen misin?
Benim de ya, niye bana haber veremedi ben onu anlamadım.
Ee, bilmiyorum. Neyse. Herhalde.
İyi tamam, biz şunu yapalım ya.
İyi yapalım hadi gel.
Sen biliyor musun nasıl yapacağımızı?
Ben nereden bileyim? Asıl senin bilmen lazım.
Ya bilmiyorum ya baksana. Aa, buyurun.
Üf, o kadar defterin var, nasıl bilmiyorsun?
Alo. Ha, e, buyurun. Halkanızı getirmiştim.
Evet.
Ha, kızım sen misin?
Al- Evet.
Göremiyorum şunu. Al şunu ya.
Sağ olun hocam.
Ne bu ya? Merhaba hocam.
O ne ya?
Ya baksana kitaplara ya. İlla ben mi bakacağım?
Ya evet, çünkü senin evinde yapıyoruz projeyi. Dur bekle, ben bir şeyler yapacağım şimdi.
Hı?
Aha bitti galiba.
Sonunda ya.
Of be, bence güzel iş yaptık çak.
Gel.
<laughs> Ee,
Vallahi beğenecekler mi acaba ya hocalar?
bence çok beğenir ya. Ya şeyi duydun mu Berkay? Bu hafta sonu mu ne bir tatilimiz gelecek ya bizim.
Neyi? Hı hı.
Yeni bir tatile götürecekmiş okul herhalde.
Oo, tatilden geçirmiyor ya bu okul.
E, gerçekten hep Şinasi Hoca işte ayarlıyor bunları da. Yani e, büyük ihtimal siz de bizim okula birleştiğiniz için siz de geleceksiniz. Acaba yine nereye gideceğiz?
İyi gelirim ben ya. Sen gelmeyi düşünüyor musun?
Ya ben giderim eğlenceli olur diye düşünüyorum ama tabii sen gelirsen bence eğlenceli olur yine.
Vallahi gelirim ya muhtemelen.
O zaman bu aramızdaki buzları da erittik değil mi? Yani yanlış anlaşılmadan kaynaklı hep aramız bozuluyor bizim seninle.
Doğru doğru da bakalım. Aklımda birkaç bir şey daha var.
Neyse. Ee, ne diyecektim sana ya? Gel sana bir kahve ısmarlayayım şuradan. Kahve yapayım yani.
İyi, sağ olasın.
Tık tık tık. Ha,
Ben oturuyorum ya o zaman.
otur. Aa, ya da dondurma mı yesek ya? Dondurma yiyelim ha. Kahvem kalmamış kusura bakma.
Estağfurullah ya.
Al bakalım.
Sağ ol. Bu kim ya yine? Yeter artık be.
Yine kim geldi ya? Kapı çalıyor. Kim o?
Yine
Merhaba.
Aa,
Pizzanız geldi. Kopernik pizza. Dünyanın en güzel pizzası.
hocam biz pizza söylemedik ama alabiliriz.
Oo. Kopernik pizza. Siz denemediniz mi?
Yok.
kim bu ya? Yine mi bu Şinasi Hoca ya?
Nereye alıyorsun o zaman ya? Bırak ya.
Allah Allah.
Hocam siz ne arıyorsunuz burada?
Hocam, hoca herhalde gizli ajan gibi proje kontrol ediyor, anlamadım ama.
Ne değişik bir şey bu ya.
Hocam. Biraz sizin hoca biraz garip gibi, anlamadım ama neyse gel.
Allah aşkına ya. Vallahi. Vallahi dilini yutmuş herhalde ya bu.
Kapıyı kilitleyelim ya. Ay bu sıcakta da çok iyi gitti bu dondurma ya.
Aynen aynen.
Havalar da cayır gibi vallahi.
Vallahi billahi tatile gitmek de iyi olacak ya aslında.
Evet. Ya bir şey diyeceğim ben eee, şimdi bir şey e, peynir iyidir değil mi ya? Ben peyniri çok merak ediyorum.
Ya mesajını aç cevap versin o zaman.
Ama vermedi işte, bilmiyorum ki.
Avukatı değilim ben onun. Gidip ona sor.
Şey cevap vermiyor. Senin yakın arkadaşısın diye sordum. Niye bu kadar kızdın ki?
Allah'ım ya yeni mi geldin sen ya? Ne var be adam ne var be?
Buyurun.
Sizin duvar mı boyanacaktı?
Hayır.
Nasıl hayır ya? Benim buradan çarıttığına yalan ya.
Ya yanlış.
Çekin şunu.
Kim gönderiyor sizi ya?
Hocam
Ya.
lan hayırdır birader çıksana ya şuradan.
Ya.
Hop hop. Allah.
Ya çekil ya, bir duvarı boyayacağım. Bak seni boyarım ha. Gel ben buraya.
Hocam, hocam.
Oğlum içine bak lan.
Şimdi üstünü, üstünü bir kirleteyim seni.
Bu hocamız değil mi hocam?
Allah. Birader ne yapıyorsun sen ya?
Ya kızım bir saniye şıp şıp ben ben şunu.
Ne fotoğraf çekiyorsun? Lan oğlum yürü git lan şuradan.
Efendim.
Hocam sizi kim şey, şey yapıyor? Cumali mi yapıyor? Doğru söyleyin hocam.
Alakası yok. Ben kesinlikle parayla yapmıyorum size bunu. Ee, bir kızım gelsin.
Irmak mı yaptırıyor acaba ya?
Bir gel gel bir gel.
Sanmıyorum ya.
Efendim hocam.
Ya sen niye camı boyuyorsun be adam?
Ya anam git ya. Kızım bir gel.
Efendim hocam ha.
Kızım. Kızım ben demedim mi bununla konuşma diye.
Ya hocam tamam da yani ne yapabilirim ama hoca proje verdi.
Kızım tamam borcunu yap. Gitsin.
Ama hocam yani Berkay'ı biliyorsunuz, tamam sevmiyorsunuz da yani konuşuruz, arkadaş olabiliriz yani.
Ya ne demek lan gene? Karışamazsın.
Hocam hadi tam, tam çok konuştunuz hocam. Rica ederim.
Neyse.
Rica Hop
Oğlum bak sen baya gel sen üstünü kirleteyim.
Hocam sakin
hop.
Oh, çok güzel oldu.
olun lütfen hocam hocam.
Lan
Aa, çok da güzel oldu. <laughs>
ya sen vallahi kafayı yemişsin ya.
Ya sen Emir ya ne yapıyorsun ya? Aa. O fotoğrafları sil çabuk. Bunlar kafayı yemiş ya.
Allah'ım paparazzi gibi
Neyse Berkay.
Kim sileceğimi söyledi.
ya. Ne bağırıyorsun birader?
Ee, tam sakin ol sen, boş ver. Olmadı şey yaparız ya. Şu projeleri vereyim sana. Götürsen.
Bak oğlum sana dalarım bak ha.
Tam sakin ol, sakin ol. Gel içeri hadi. Sen bunları al götür evine.
Ya sen de kalsın ben berbere kadar gidecektim ya.
İyi tamam hadi git berbere o zaman.
Ya hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Ay ben yarın bunları nasıl taşıyacağım okula ya? Arabam da yok. Neyse.
Ay, ay, azıcık televizyon izleyeyim bari.
Aa, şey ben bir tuvalete gidip geliyorum ya, bekle.
Tamam.
Alo, yaptın mı işi?
Heh. Yaptım yaptım.
Ne yapıyorlardı evde?
Yani oturuyorlardı, kahve falan içiyorlardı.
Yani mutlu mulardı?
Mutlulardı ya, gayet iyilerdi.
E demedim mi siz ne yapıyorsunuz? Çıkın işte proje bitti falan diye.
Bitirememişlerdi ki ya ama ben boyadım böyle Berkay'ı çok.
Berkay'a niye bir şey yaptın ya? Nazan'a yapsaydın.
Nazan'a o sıra Berkay önüme atladı ya.
Neyse tamam tamam sağ ol. Ben
Sen benim parayı ne yapacaksın? Havale edeceksin değil mi?
veririm veririm.
Yani.
Hadi görüşürüz. Yes be. Hem. Geldim.
Aa, kapı çalıyor ya. Yine kim geldi? Hocam mı geldi ya? Aa, Cumali.
Aa, merhaba.
Neredeydin ya?
Ya işim vardı da geldim ya.
Gel hadi gel eve geç.
Ne yapıyorsun?
Ya hiç de okula gittik geldik. Yoktun bugün. Diğer okul bizim bize katıldı biliyor musun?
Evet ya biraz işim vardı. Ne oldu?
Diğer okul artık bizimle.
Onlar geldi mi ya?
Evet geldiler. Berkay'ı göreceksin var ya. Berkay'la aram çok kötüydü. Yani birazcık düzelttim. Bak hatta birlikte proje yaptık.
Bakayım. He.
Bu arada aa, aa kapı çalıyor.
Yani düzeldi yani. Neyse.
Aa, Berkay mı bu? Berkay?
<clears throat>
Ne arıyorsun lan sen burada?
Aa,
Nasıl yani? Sen ne yapıyorsun burada?
Biz, ben proje almaya geldim de birader.
Tamam al git o zaman.
e, hayır ya, niye yalan söyleyeyim ya?
Sen yine mi yalan söyledin ya bana?
Ne yalanı? Bir şey diyeyim ama sen bana dakika başı sen buraya gelip durma tamam mı?
E Ben bunu alıyorum gidiyorum. Abi la, yeter artık. Vallahi sen nasıl bir insansın be?
Ya aa Berkay? Aa,
Ya bek, bek ne yapacaksın gel ya.
aa. Ya of ya, sen de beni ya yalan söyledim zannediyor ona ya. Sen de beni sevgili zannedip tekrar ya.
Nasıl yani? Anlamadım ben pek ama.
Ben bütün her şeyi Berkay'a açıklamıştım.
Nasıl yani, rol yaptığımızı söyledin mi sen?
Evet söyledim ama senin yüzünden tekrar beni yanlış anladı.
Ya bana söyleseydin o zaman nereden bileyim ben ya?
Ya of, ne yapacağım ben ya?
Her şey yanlış anlıyorsa bence çok şey yapma yani. Her şey abartıyor çünkü.
Saçını da kestirmiş zaten.
Ulan bana yine yalan söyledin ha Nazan. İnanmıştım sana lan.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı, bu serimizin devamını istiyorsanız da like butonuna abanıyorsunuz. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye.